Futbol Plus ekranlarından herkese merhaba. Sevgili Onur Özkan'la birlikteyiz ve Galatasaray'da yaşanan son gelişmeleri değerlendireceğiz. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ceren, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Ben de iyi yayınlar diliyorum. İzleyicilerimiz de yorum ve soruları varsa bu videonun altında bizimle paylaşabilirler. Şimdi Galatasaray'da ve Süper Lig'de aslında biraz e, kritik günler e, geçmeye devam ediyor. Çünkü şampiyonluk yarışında takımların biraz daha kızıştığını ve hırslandığını görebiliyoruz. Tabii ki biz Galatasaray cephesini değerlendireceğiz ama son e, en sonki maçta almış olduğu beraberlik ve puan kaybı e, tabii ki camiada biraz e, panik havası yarattı gibi gözüküyor. Özellikle Okan Buruk'un da bazı açıklamaları vardı. İşte Twitter'da Okan Buruk istifa şeklinde hashtag'in açılması biraz aslında e, durumları daha da kötüye sürüklüyor gibi gözüküyor şu anda. Okan Buruk da buna yanıt vermişti. Ben de size sormuş olayım, Galatasaray'ın son dönemlerdeki bu performans düşüklüğünü ve camiadaki ufak da olsa panik havasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok ufak olduğunu düşünmüyorum o panik havasının, yani ufak, biraz iyimser bir yorum oldu. Bayağı hani ciddi, hatta puan durumuna baktığımız zaman hani çok çok ciddi bir panik havası olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Tabii ki e, bunun nedeni Galatasaray'ın aldığı skorlar değil, oynadığı oyun. Bir kere bunun hani ayrımını iyi yapmak gerekiyor. Yani şu yönden baktığımız zaman evet, Galatasaray ligin lideri, yirmi beş maçın yirmisini kazanmış, namağlup. İkili avarajda beş puan fark atmış durumda rakibine. Fakat oynanan oyun burada tepkilerin çıkış noktası. Yoksa Galatasaray son iki sezonda yirmi beşinci haftaya daha olumsuz şartlarda girmişti. Yine Fenerbahçe'nin önündeydi ama şartlar daha olumsuzdu Galatasaray. Ya da daha az olumluydu puan tablosunda Galatasaray adına ama böyle net tepkiler yoktu. Niye? Çünkü Galatasaray'ın bir oyunu vardı. Yani taraftarlar şunu diyebiliyordu, işte örnek veriyorum, Alanya'ya mı gidiyoruz? Yener geliriz. Antalya'yla mı oynuyoruz? Yeneriz iç sahada gibi. Taraftarlar rahat yorumlar yapabiliyordu ama şu anda Galatasaray'ın oynadığı oyun, rakip kim olursa olsun, saha kim olursa olsun puan kaybı adayı. Zaten tepkilerin çıkış noktası bu. Hani teknik heyetin, yönetimin, futbolcuların ayırt etmesi gereken nokta bu. Evet, Galatasaray ligin lideri, Galatasaray'ın ciddi bir avantajı var hala. Bunları kimse ayırt edemiyor ama eğer gerekli önlemler alınmazsa, Galatasaray toparlama sürecine girmezse, oyununu düzeltmezse, oyuncu performansları düzelmezse, ritim yukarı çıkmazsa bu fark üç hafta içinde kapanır, Fenerbahçe öne geçer. Tablo şu anda bu. Dolayısıyla tepkileri anlayışla karşılamak, tepkileri anlamak, iyi analiz etmek, iyi tahlil etmek gerekiyor. Yani burada eleştiriye açık olmak lazım. Yani taraftarların bakın eleştirilerinin çok çok büyük bir kısmı kesinlikle doğru. Bunu mutlaka bir yere koymak lazım. Ancak geçen de bunu söyledim.
E, eleştirmek ayrı bir şey, hesaplaşmak ayrı bir şey. Sonuna kadar Okan Buruk eleştirilsin çünkü çok kötü bir sezon geçiriyor. Yani kendi standardının çok altında. Bu şu anki oyunla değil sadece söylediklerim. Sezon başındaki Süper Kupa faciası, Young Boy faciası, Avrupa Ligi'ndeki facia, artı Fenerbahçe maçındaki oyun, Kasımpaşa maçındaki puan kaybı. Yani bu birikim dolayısıyla Okan Buruk kendi standardının çok altında bir performans gösteriyor. Ve sezon başından bu yana ben mesela Galatasaray kazanırken de seri halinde Okan Hoca'yı tercihlerini eleştirmiş bir insan olarak şu anda daha sert eleştiriyorum. Ancak dediğim gibi hesaplaşma ayrı bir nokta. Yani hesaplaşmak, Okan Hoca gitsin şu anda başkası gelsin demek hani Galatasaray'a fayda getirmez, zarar getirir. Bunun ayrımının iyi yapılması gerekiyor. Eleştirilsin Galatasaray, eleştirilsin Okan Buruk, eleştiri diri tutar her zaman. Ancak iş Okan Hoca istifa etsin, Okan Buruk gitsin, bu işte işi bilmiyor demek e, Galatasaray'a zarar verir. Çünkü on bir haftalık bir süreç var Galatasaray'ın önünde ve bu süreç ya Okan Buruk'la geçilecek ya da Okan Buruk'la geçilemeyecek. Yani burada kalan süreçte yeni bir hoca falan, bunlar maceralara girmek, ben şöyle söyleyeyim, Mourinho ham yapar o gelecek olan hocayı, öyle söyleyeyim en hafif tabirle. Yani Mourinho gibi kurt bir hocanın karşısına siz on bir hafta kalı yeni bir hoca getirirseniz yani orada Mourinho ellerini ovuşturur, tamam bu iş bitti der. Dolayısıyla burada Galatasaray adına eleştiri olacak her zaman ama bir yandan da sakinlik gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü e, puan tablosunda Galatasaray facia bir durumda değil. E, ve şöyle bir tablo var aslında önümüzde. Evet, şunu hep ifade ediyoruz. Psikolojik üstünlük Fenerbahçe'de ama bu psikolojik üstünlük dediğimiz şey bir doksan dakikada bile değişebilecek bir şeydir. Galatasaray'ın önünde bir çıkış noktası var aslında şu anda. Nedir bu? Alanya deplasmanında güçlü bir oyunda, coşkulu bir oyunda galibiyet. Bu saatten sonra Galatasaray'a sadece galibiyet de yetmez. Galatasaray kötü bir oyunda kazanırsa eleştirilerin önüne yine geçemez. Fenerbahçe yine psikolojik üstünlüğü elinde tutar. Ama Galatasaray Alanya'da güçlü bir oyunda kazandı. Fenerbahçe bay geçiyor haftayı. Fark yediye çıktı. Sonra Galatasaray'ın Cuma günü iç sahada Antalya maçı var. Orada Rams Park'ta güçlü bir taraftar desteği, orada bir hava oluşturabilirse Galatasaray yine bir güçlü oyunda kazanırsa iki maç fazlasıyla farkı on puana çıkartır. Fenerbahçe'nin skoru ne olursa olsun Galatasaray milli araya psikolojik olarak çok güçlü bir şekilde girer. Ve o psikolojik üstünlükte yeniden yer değiştirir. Dolayısıyla Galatasaray'dan evet oyun anlamında çok kötü bir durum var şu anda. Onu kabul ediyorum ve bu oyun dediğim gibi her maç bir puan kaybı adayı Galatasaray için. Düzelmezse bu oyun Galatasaray üç hafta sonra liderliği verir Fenerbahçe'ye. Bunu bir yere koyalım ama bir çıkış noktası da var. Ve bu çıkış, çıkış noktası üzerinden Galatasaray teknik heyetinin gitmesi ve oradan bir motivasyon üretmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Şimdi tabii ki Okan Buruk özelinde e, bazı eleştiriler var. Bunu az önce konuştuk ama e, saha içerisinde de bazı futbolculara yönelik e, aslında e, sistemler ve e, beklenti düşüklüğü var, hayal kırıklığı var. Bunlardan bir tanesi de Cuesta ismiydi. Ki en sonki maçta oyuna girdikten sonra hatasıyla gol yenilmesi ve puan kaybı biraz da aslında e, ona da sorumluluk yüklemiş durumda şu an itibariyle. Cuesta'nın performansını nasıl buluyorsunuz? Nelson'un e, satın alma opsiyonunu Roma'nın kullanmaması şeklinde haberler var dış basında. E, sezon sonunda biz tekrar Nelson'un geri dönüşünü ve Cuesta'nın olası satışını görebilir miyiz?
Ya bir kere şunu söyleyeyim. Nelson, şey, Cuesta transferi hani en baştan bir problem yaratan bir transfer. Yani Galatasaray'ın bir ihtiyaç duyduğu bir profil değildi. Hep bunu söyledik. Galatasaray'ın gittiği profiller çok daha yüksek profillerdi. Artı maliyet. Ya bu işi en başında bir kere problemli hale getirdi. Bir de şunu söyleyeyim. Eğer yapı sorunluysa bir takım içinde oraya gelen oyuncunun performansını da olumsuz olarak etkiler. Bir kere Cuesta'nın çok kötü bir futbolcu olması mümkün değil. Bunun altını çizelim. Ya adam bir sene önce Copa Amerika'da final oynayan Arjantin'in stoperi. Partneri Davinson Sanchez. Şimdi isimden bağımsız siz deseniz ki Galatasaray Kolombiya milli takımının Copa Amerika finalistinin stoperini getiriyor. Herkes aa gelsin evet der. Fakat burada bir, profillerin çok yüksek olması ve ardından Cuesta'nın gelmesi. İki, maliyet. Burada bir kere dediğim gibi en baştan çok problemli bir transfer süreci, oyuncunun geliş sürecini başlattı. E, ve son maç yapılan hata, evet bütün ihale Cuesta'ya yüklendi. Yani o, o, o ana gelene kadar Galatasaray'da Osimhen dışında kaç tane oyuncuyu performans gösterdi? Onu kimse konuşmuyor şu anda. Ya bir günah keçisi şu anda Cuesta. Evet söylüyorum, asla bu paraları edecek bir oyuncu değil ama çöp bir oyuncu da değil. Şöyle söyleyeyim, Cuesta'yı siz iki sezon önce şampiyon olan Galatasaray'a koyun. Herhangi bir maçta oyun alın. Herkes der ki çok iyi oyuncuymuş. Yapı iyi olunca oyuncuların performansı yükselir. Artı bazı oyuncuların kötü performansını tolere edebilirsiniz siz takım içinde. Mesela Galatasaray Kazımcan Karataş'la şampiyon oldu. Şu an koyun Kazımcan'ı, bakın neler oluyor. Adekugbe ile şampiyon oldu Galatasaray. Şu an koyun, bakın neler oluyor. Yapı iyiyse o yapının, o kalitenin altındaki oyuncular bile iyi performans gösterebilir ve hataları çok fazla göz önüne gelmez. Takım onu tolere eder. Şu an Galatasaray'ın öyle kötü bir oyunu var ki, öyle kötü bir performansı var ki Cuesta burada daha fazla sırıtmaya başladı. Dolayısıyla e, oyuncunun üzerindeki baskı da daha fazla. Hani bundan sonra Cuesta mesela iç sahada bir maçta oynayabilir mi? Çok kolay değil.
Ama sorun keşke Cuesta olsa sadece Galatasaray'da. Mesela şundan bahsediliyor. Biz de geçen onu yorumladık. Yorgunluk. Acaba Galatasaray çalışmıyor mu? Şimdi çalışıyor mu çalışmıyor mu kısmı bizim şu anda bilebileceğimiz bir iş değil. Çünkü Florya'nın içinde değiliz. Söylediğimiz, söylediğimiz her şey spekülasyon olur bu saatten sonra Galatasaray'ın idman temposuyla alakalı. Ama çok net bir şey var. Galatasaray yorgun. Galatasaray fiziksel olarak problemli. Niye? Çalışmamak ayrı bir nokta ama çok net. Galatasaray şu anda ligin en fazla yüksek oranda sprint atan takımı. Şimdi bu dışarıdan çok iyi, aa Galatasaray çok koşuyormuş denebilir ama değil. Sprint atmak zorunda kalıyor futbolcular. Bu bir tercih değil. Şimdi şöyle düşünelim. Kasımpaşa maçını gözümüzün önüne getirelim. Galatasaray'ın öyle kötü bir saha ve alan paylaşımı var ki ben son yıllarda bir takımda bu kadar kötü bir saha ve alan paylaşımı görmedim. Dakika beş, skor sıfır sıfır. Rakibin hücum oyuncusu Galatasaray'ın stoperini açık alanda yakalıyor. Ve Galatasaray'ın stoperi sprint atmak zorunda kalıyor geriye yönelik. Galatasaray bir sıfır öne geçiyor. Dakika on beş. Yine rakibin hücum oyuncusu Galatasaray savunmasının arkasına sarkıp pozisyona giriyor. Galatasaray'ın stoperi sprint atıyor geriye yönelik. Barış Alper Yılmaz her maç altmış metre yetmiş metre sprintler atıyor geriye yönelik. Osimhen her maç en az yedi sekiz tane sprinti var savunma arkasına atılan koşular. Şimdi bu sağlıklı bir şey değil. Siz alanı iyi parselleyemezseniz, sahaya iyi yayılamazsanız, oluşan boşlukları doldurmak için yüksek e, dozajlı sprintler atmaya başlarsınız sürekli. Bir maç, iki maç, üç maç, dört maç. Ve bu bir saatten sonra yıpratıcılık yaratıyor Galatasaray'da. O kadar yıprandı ki Galatasaraylı oyuncular. Yani hep sprint, işte evet Jakobs problemli oyuncu sakatlık anlamında ama o kadar çok sprint attı ki oynadığı maçlara bakın. Yani vücut kaldırmıyor. Zaten problemli bir vücut yapısı var. Patladı e, burada Jakobs. E, Sara o kadar savunmada yük bindi ki üstünde, o kadar sprint attı ki maçların sırasında halini görüyoruz. Torreira düştü. Yani Barış Alper Yılmaz düştü. Yunus Akgün sakatlandı, bakın düştü oyundan. Yani bunlar sağlıklı işler değil. Galatasaray'ın bir kere alan ve saha paylaşımını toparlaması gerekiyor. Yani bu oyun tarzıyla Galatasaray her maçta çok büyük krizler yaşar saha içinde ve bu hani şuna e, getiriyor olayı. Galatasaray iyi idman yapmıyor. O yüzden fizik gücü iyi değil. Onu bilemiyoruz ama Galatasaray fiziki yapısını, enerjisini çok sağlıklı kullanmıyor. Ve böyle giderse mesela Galatasaray için önümüzdeki maçlar daha da büyük krizler doğuracaktır diye düşünüyorum.
Şimdi yayını noktalamadan doping mevzusuna da biraz e, değinmek istiyorum. Çünkü sosyal medyada inanılmaz bir furya var. E, Galatasaray'a gelen futbolcuların saçını sarıya boyatmasından kaynaklı dopingle bir bağdaştırma mevzusu var. En sonunda Morata e, saçını sarıya boyamıştı. E, bu gibi durumların gerçeklik payı var mı? Ben de size sormuş olayım, bir e, yorumunuzu rica edeyim.
Senin de saç bir ara sarıydı Ceren yani.
<laughs>
Böyle bir şey hatırlıyorum yani sanki.
Dopingle alakası yok.
Şimdi trollük Artık geçerli bir meslek bizim günümüzde. Bunu kabul edelim. Hem ekonomik anlamda geliri var, hem size sosyal bir statü kazandırıyor. İşte birçok takipçi, kendinizi farklı bir noktaya koyuyorsunuz. Hiç olmadığınız, olmadığınız bir yere koyuyorsunuz kendiniz, kendinizi ama trollük bile ufak da olsa zeka gerektiren bir durum. Yani bu durumun üstüne çok fazla konuşmaya gerek yok ama sordum diye söylüyorum. Hani trollük bile zeka ile yapılması gereken bir iş. Hani zeka olmazsa trollün içinde onun bile aslında bir amacı kalmıyor. Şimdi hani bizim dediklerimizi bir yana bırakalım. Koca koca insanlar, profesörler çıkıyor. Ya Sevil Atasoy çıktı. Geçen bunu açıkladı. İnsanlar altına şey yazdı. Sen bunu bilmiyorsun. Kadın elli yılını vermiş bu mesleğe. D N A konusuna. elli senesini vermiş kadın. Adam çıkmış altına şey yazmış. Ya sen bu işi bilmiyorsun yazmış. Bir Türkiye gerçeği aslında bu. Koca koca insanlar, bazıları bizim meslektaşlarımız, profesörlere şey diyor. Sen bu işi araştır, iyi bilmiyorsun diyor. Ya ne denebilir ki artık bunun üzerine yani? Bu işin uzmanları gerekli açıklamayı yaptı. Dediğim gibi e, zeka pırıltısı olmayan bir trollük bu ayrı zamanda. Bazen trollüklerin içine zeka kattığın zaman bir etki yaratabiliyorsun. Olay başka bir noktaya gidiyor, gündemi değiştirebiliyorsun. Bu var şu anda bizim sosyal medyanın içinde var. Bunu kabul etmemiz gerekiyor ama içinde zeka olmayan trollükler hani kimsenin dikkatini çekmeyen şeyler oluyor. Dolayısıyla dediğim gibi orada bu konuda şüphesi olan izleyicilerimiz varsa uzmanların görüşlerini izlesinler, dinlesinler. Bir fikir sahibi olurlar zaten.
Peki, çok teşekkür ederim aktardığınız bilgi ve yorumlar için. Ekleyecek bir şeyiniz var mıydı?
Teşekkür ederim ben de. Görüşmek üzere.
Peki, sevgili Onur Özkan'la birlikteydik ve Galatasaray gündemini değerlendirdik. Yine Futbol Plus ekranlarında Galatasaray'ın maçlarından sonra da son gelişmeleri aktarmaya devam ediyor olacağız. Futbol Plus ekranlarından ayrılmayın. Hoşça kalın.